Ne oldu? Kurtulamadın mı? He?
Ünlü parfüm uzmanlarının keşfedin.
Kurtulamıyor musun?
Verlaine Max Supreme ile değerli
Hı? Kurtulamadın mı o yaralı patinle bana pati mi atıyorsun ha? Ha?
ve kalıcı parfümleri hissedin.
Hı? Üç patili.
Max Supreme ile anların tadını daha çok çıkarın.
Üç patili. Ha? Bak ya acıtıyor.
Lekeler konusundaki en büyük yardımcınız Profilo çamaşır makinesi.
Acıtıyorsun.
Şimdi yeni nesil suda bekletme özelliğiyle çamaşırları sizin yerinize suda bekletir.
Bak ya patilerin uzamış senin.
Kolayca çıksın, hayatınız
O tırnaklarını kesmek lazım. Bırakır mısın tişörtümü?
Giysilerin bile sonu hayır. Çünkü yıpranıyor.
Tişörtümü bırakır mısın?
olmak zorunda değil.
Bak ya.
Yeni Perwoll yenileme ve onarım renkleri yeniler, dokuları onarır. Böylece giysileriniz uzun ömürlü olur.
Acıtıyorsun eşek. Acıtıyorsun. Bak ya. Ya git.
Şimdi yeni Alsancak'taki tarihi
<laughs> Gerçekten acıttım bu sefer. Eşek seni.
KTV bizden. Sağlam
Bakar mısın? Ya git. Dişlerin ince acıyor, acıyor, acıyor.
Yeniden birlikte keyifli anlar geçirmek ve gözle görülmeyen alerjenlere
Git kendi kuyruğunla oyna. Bak ya. Gider misin? Ya yaralı patisine bakmıyor. Bana savaş mı açıyorsun ha? Bana savaş mı açıyorsun? Eşek. Bak. Bak ben seni iyileştiririm. Sen gel beni ısır. Köpek. Bak ya.
İyonizer teknolojisiyle havada gözle görünmeyen toz ve partikülleri
Hırkamı yırtacaksın.
ESF filtre teknolojisiyle
<laughs> Psikopat kedi.
Pro elektrikli süpürge.
Ya. Ya gerçekten acıyor, yeter.
Hayata güç katan
Ya gider misin? O dişlerini koparırım. Dişlerini koparırım senin.
içeren zengin hem güçlü hem formda kalmak isteyenlerin vitamin ve mineral desteği.
Eşek seni. Ya sen niye gece olunca psikopata bağlıyorsun? Ha? Git şuradan. Ya git. Gider misin? Git şuradan. Git, istemiyorum oynamak, git. Git. Ya git, istemiyorum, git, istemiyorum oynamak. Ya senin göbeğini şimdi ben göbeğini şöyle alırım. Şöyle gıdı gıdı yaparım. Gıdı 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 yaparım göbeğini. Gıdı gıdı yaparım göbeğini. Bak ya tekmeliyor bana, bak ya. Patin acıyacak. Patin eşek. Yaralı patin acıyacak.
Sen şimdi böyle tutacaksın. İleri geri sallanacak. Kaybolursa
Kıtık kıtık kıtık.
Daha doğru da. Olacak o zaman ha?
Bırak. Bırak. Tişörtümü yırtacağım, bırak. Bırak. Canavar. <laughs> Ya gitsene, oynamak istemiyorum kedi. Git. Ya. Bak ya. Bırakır mısın koluma? Kolumu bırakır mısın? Bak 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 bak. <laughs> Ya patin acıyacak, patin. Ya gider misin lütfen? Git şuradan. <laughs> Psikopat. Sen o ağzını ısırırım kedi. <laughs> Acıtıyorsun. Bak ya. Yeter oynadık hadi. Hadi git. Ya yeter oynadık, git. İstemiyorum oynamak. Hayır istemiyorum. <laughs> Ya git git. Git ablanın yanına git hadi. Ya gitsene. Ya git. <laughs> Ya sen bela mısın? Ya sen adam oldun, beni mi ısırıyorsun?
Her 500 TL'lik alışveriş
Bak ya.
sağlamsa.
<laughs> Ya bırak kolumu.
Tek içermeyen şekersiz portakallı gazosu.
Pis herif.
Uludağ şekersiz portakallı.